Annemi bırakmazsın. İyi çek de canlı olsun. <laughs> Öyle dedim. Ben de içinizden çıkmış bir abinizim. Ben de sizler gibi yıllarca top, tabii biz hep toprak sahalarda oynadık. Siz biraz daha şanslısınız. Tarık'ın da abisi Hıdır benim zaten takım arkadaşım. Biz de böyle çok altlardan geldik. Çok böyle yokluklar yaşadık. Bir ayakkabıyla iki sene oynadığımız zamanları biliyoruz. Şartlar zaman geçtikçe düzeliyor diye düşünüyoruz ama işte sizin gibi takımlarda bazen ufak tefek sıkıntılar oluyor ama tabii Hüseyin Bey futbol şube sorumlusunuz. Tek koordinatörünüz Tarık, e, belediye başkanımız herhalde ufak tefek destekleriyle bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Böyle bir yemekte sizle beraber olmaktan ben mutluluk duydum, gurur duydum. Ne güzel pırıl pırıl genç kardeşlerimiz var. Ee, içinizde en, en yakın tanıdığım tabii Özgür. Özgür yıllardır tanıyorum. Onun nezdinde bana da böyle bir fırsatı verdikleri için Hüseyin Bey'e, Tarık'a çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan gurur duydum.
Teşekkür ederim.
Ee, ben İstanbul'da yaşıyorum. Yani uluslararası futbol menajeriyim. Aynı zamanda televizyon programı yapıyorum. Her zaman oraya yolunuz düşerse orada bir İskenderunlu abiniz var. Telefonlarım Tarık'ta var, Özgür'de var. Her zaman da arayabilirsiniz. Sizden tek ricam futbolu sevin ama gerçekten sevin. Birbirinize kenetlenip zor günleri insanlar e, birbirlerini severek atlatabilir. Birbirinizi severek, işinize severek yolunuza devam edin. Çok genç arkadaşlarımız var. Onların içinde tanıdığım Saruhan var. Babası falan benim iyi dostum. O da tabii kendini daha çok geliştirecek burada. Ona da inanıyorum. İnşallah bir dahaki başka bir günde beraber olmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Kilisi yensinler abi, değil mi? Kilisi yensinler.
Kilisine evet benim hatırım için yeni maçı da izleyeceğim ona göre.
Evet.
Çok kötü sallarım bak söyleyeyim. <laughs> Yazarım yani. Tekrar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.